Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda malta eriği, diğer adıyla yeni dünyanın faydalarından bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Faydalı bir video olması temennisiyle. Malta eriği faydaları nelerdir? Ağacı nerede yetişir? Malta eriği, yeni dünya hakkında her şey. Baharın gelişini müjdeleyen malta eriği, yeni dünya olarak da bilinir ve kendine has bir aromaya sahip olan lezzetli ve sulu bir meyvedir. Malta eriği, anavatanı Çin olan bir meyvedir ve ticaret yolu ile Japonya'ya, oradan da tüm dünya ülkelerine yayılır. Özellikle Akdeniz ikliminin yaygın olduğu bölgelerde yetişen malta eriği, ülkemize Lübnan ve Cezayir'den gelmiştir. Türkiye'de Akdeniz ve Ege kıyılarında yetiştirilir. Gülgiller familyasına ait olan malta eriği ağacı boyu, neredeyse 10 metreye kadar uzayan ve elips biçiminde iri yapraklara sahip olan bir bitkidir. Yapraklarını dökmeyen bir ağaç olan malta eriği ağacı, genel olarak meyvesinden dolayı yetiştirilse de, bazı ülkelerde ihtişamlı yaprakları ve krem rengi muhteşem çiçekleri ile süs bitkisi olarak da bahçelere dikilmektedir. Yüksek oranda A vitamini içeren malta eriğine, sarı turuncu rengi veren bu vitamindir. Aynı zamanda C vitamini ve B vitamini açısından da zengin bir meyve olan malta eriğinin lif oranı da yüksektir. Yüksek miktarda demir, kalsiyum, fosfor ve potasyum da içerir. Malta eriği faydaları ve lezzetinden dolayı tercih edilen muhteşem bir yaz meyvesidir. Ancak taze olarak kısa süreli olduğundan dolayı malta eriği sirkesi, malta eriği reçeli, malta eriği marmelatı ve malta eriği kompostosu yapılarak her mevsim tüketilebilir. Malta eriğinin faydaları nelerdir? İçeriğinde yer alan yüksek lif nedeniyle bağırsak hareketlerini hızlandırır ve kabızlığa iyi gelir. Malta eriği meyvesi kilo verme sürecini destekleyen bir meyvedir. Kan şekerini yavaş yavaş yükselttiğinden dolayı uzun süre tokluk hissi sağlar ve ani açlık krizlerini önler. Düşük kalorisi ve yüksek lif içeriği, zayıflama diyetlerinin vazgeçilmez meyvesi olmasını sağlamaktadır. Yüksek vitamin ve mineral içeriği ile antioksidan bir besin olan malta eriği, vücut direncini arttırarak hastalıklara karşı vücudu korur. Özellikle kanser hücrelerinin çoğalmasını engeller. Karoten yönünden de zengin olan malta eriği göz ve cilt sağlığını korur.
Kalp damar hastalıkları riskini azaltır. Sakinleştirici etkiye sahip olan malta eriği, vücudun su dengesini düzenler ve kusmayı durdurucu etkiye sahiptir. Ayrıca malta eriği çekirdeği idrar arttırıcı özelliği ile böbrek hastalıklarına iyi gelir. Hamilelikte malta eriği tüketimi düşük riskini engelleyebilir. Malta eriği çiçeğinin faydaları. Malta eriği çiçeği kurutulup çayı yapıldığında böbrek taşları ve kumlarının düşmesine yardımcı olur. İçeriğinde yer alan antioksidanlar vücudun bağışıklık sistemini artırarak enfeksiyonlara karşı korur. Toksin maddelerin vücuttan atımını sağlayarak detoks etkisi gösterir. Karaciğeri temizleyici etkiye sahiptir. Vücutta oluşan fazla suyun atılmasını sağlayarak ödemi önler. Mide ve bağırsakların düzenli çalışmasını sağlayarak sindirim sistemini olumlu etkiler. Hücrelerin kendilerini yenilemesini ve hücrelerde oluşan hasarların tedavisinde kullanılır. Saç köklerini ve saç derisini besleyerek saçların canlı ve gür olmasını sağlar. Antioksidan özelliği, ciltte meydana gelen kırışıklıkların giderilmesini ve daha canlı parlak görünmesini destekler. Malta eriği yaprağının faydaları. Malta ağacının yaprakları astım ve solunum rahatsızlıklarına iyi gelen özelliklere sahiptir. Malta ağacı yapraklarının kaynatılması ile elde edilen su, yaklaşık 6 ay boyunca sabahları aç karnına bir çay bardağı içildiğinde astım hastalığını önleyebilir. Balgam söktürücü özelliği ile de dikkat çeken malta ağacı yaprakları, özellikle sigara içenler için oldukça faydalıdır. Sigaranın akciğerlerde oluşturduğu zararlı etkiyi azaltan, malta yapraklarından hazırlanan çay sabah aç karnına içilmelidir. Malta ağacı yaprağında yüksek oranda tanen vardır. Tanen, ishal kesici bir maddedir. İshal durumunda malta ağacı yapraklarından hazırlanan çay tüketildiğinde, doğal bir şekilde ishalin kesilmesi gözlenebilir. Malta eriği çeşitleri nelerdir? Dünya üzerinde 800'den fazla malta eriği çeşidi bulunmaktadır. Bu çeşitlerden bazıları, Victor, Wolfe, Uzun Çukurgöbek, Ahmar, Ahdar, Egroti, Asfar, Grasse, Cardona, Golden, Golden Red, Golden Yellow, Madol, Memad, Kusunoki, Premier, Obusa, Mizuho, Mogi, Safeda, Pineapple olarak sıralanabilir. Ülkemizde ise 52 çeşit malta eriği yetiştirilmektedir. Bu çeşitler arasında ticari öneme sahip olanlar, Sayda, Tanaka, Uzun Çukurgöbek, Yuvarlak Çukurgöbek, Hafif Çukurgöbek, Gold Nugget, Akko olarak sıralanabilir. Malta eriği zayıflatır mı? Glisemik indeksi düşük bir meyve olduğu için yeni dünya diyetlerde rahatlıkla tüketilebilir. Kan şekerini birden yükseltmez ve bu nedenle de tokluk hissi verir.
Tüketildiği durumlarda, daha uzun süre tokluk hissi vereceği için de, aniden bastıran açlık krizlerinin ve tatlı krizlerinin önüne geçerek zayıflamaya yardımcı oluyor. Antioksidan içeriğine sahip olduğu için cildi yeniler, hücre onarımını hızlandırır. Sakinleştirici etkisi vardır. Kusma gibi problem yaşadığınızda yiyeceğiniz malta eriği kusmayı durdurmaya yardımcı olacaktır. Malta eriği nasıl tüketilir ve yeni dünya nerelerde kullanılır? Sadece meyve şeklinde tüketilebileceğini düşünmeyin. Malta eriğini ara öğünlerinizde ya da tatlı krizlerinizi bastırmak adına tüketebilirsiniz. Dilerseniz yeni dünyayı yoğurtlarınızın içerisine de ilave ederek tüketebilirsiniz. Yanında bol su içerek tükettiğiniz takdirde ise bağırsaklarınızın daha hızlı çalışmasına yardımcı olur. Özellikle Gaziantep'te yemeklerin içerisinde de kullanılıyor. Yeni dünya kebabı olarak bilinen bu geleneksel yemek, tatlı ve tuzlunun nefis buluşması adeta. Çekirdekleri de kurutulup tüketilebiliyor. Kurutulan bu çekirdeklerden çay elde ediliyor. Bu da sindirim sistemini destekliyor ve cildinizi güzelleştiriyor. Malta eriği çekirdeğinin tozundan ise cilde yararlı maskeler de yapılabiliyor. Kısacası birçok alanda bu nefis meyveyi kullanmanız mümkün. Şimdiden afiyetler olsun. Yeni Dünya besin değerleri. Bir bardak, 149 gram, Yeni Dünya şunları içerir. 70 kilokalori, karbonhidrat, 18 gram, protein, 1 gram, lif, 3 gram, B6 vitamini, günlük ihtiyacın %7'si, A vitamini, günlük ihtiyacın %46'sı, potasyum, günlük ihtiyacın %11'i, manganez, günlük ihtiyacın %11'i. Bu meyveler, özellikle hücresel hasarı önleyen ve hastalıklara karşı koruma sağlayabilen karotenoid antioksidanlar bakımından yüksektir. Dahası, sinir ve kas fonksiyonu için gerekli olan magnezyum ve potasyumun yanı sıra, kemik sağlığını ve metabolizmayı destekleyen manganeziyi de sağlarlar. Ayrıca Yeni Dünya, az miktarda C vitamini, tiamin, B1 vitamini, riboflavin, B2 vitamini, bakır, demir, kalsiyum ve fosfor içerir. Yeni Dünya nasıl yenir? Yeni Dünya yarı tropik ortamlarda yetişir. Yeni Dünya'nın tadı tatlıdır, ancak narenciye notaları ile hafif mayhoştur. Olgunlaşmamış meyveler ekşi olduğundan, tamamen olgunlaşmış yeni dünyaları seçtiğinizden emin olun. Olgun olanlar parlak sarı turuncuya döner ve dokunulduğunda yumuşaktır. Yeni dünyayı hem yemeklerde, hem de tatlılarda kullanabilirsiniz. Yeni dünya fındık, yulaf ezmesi, tarçın gibi besinlere çok yakışır. İsteğe göre reçel ve marmelat yapımında kullanabilir, smoothielere ekleyebilir, taze otlarla birlikte servis edebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.